Hepinize selamlar kardeşlerim. Bugün çok sevdiğimiz formatlardan birisi olan yemek kitleme kapışmasıyla sizlerleyiz. Sağ tarafta sevgili kardeşim Tamer Yeşildağ. Burada sevgili kardeşim Mehmet Burak Şentürk. Ve burada Çato bende bizimle beraber Sobutay.
Ve burada Fırat Sobutay.
Ve burada Fırat Sobutay. Ve değerli izleyicilerimiz.
Yemekte yaparım, salçayla göbekte atarım, kalçayla... O biz bundan şey alalım ya.
Ya, telif bir şey yapamadım.
E... <laughs>
Arkadaşlar iftarımızı bu şekilde yapmak istedik. Kardeşlerimle beraber.
Biz istemedik, o teklif etti.
Evet, hayır diyemediler tabii ki onlar da bana. Önümüzde çiğ köfteler var. Bu arada yiyeceksiniz ama şöyle bir şey var.
Çok şükür bugün yiyebiliyorum. Çok şükür.
Bunların devamı var gençler. Yani daha da
Daha da var.
Bunlar yetmedi gözüme bir zaten benim.
var.
Burada bir yüz yüz yirmi tane var.
Var.
Göreceğiz.
Arkada da en az bunun kadar var. Onun için yiyebildiğiniz kadar yiyebilirsiniz.
Evet.
Kazanırsanız da iki yüz T L ödül var.
Haydi.
Allah bereket versin.
Burada da Uno kartlarımız var. İşte çeşitli arkadaşlar. Hemen size göstereyim. üç tane yiyorsun, iki tane yiyorsun. Rakibin değişiyor. Rakibine dört tane kilitliyorsun. Bir tane yiyorsun. Rakibine iki tane kilitliyorsun. Bir de dört tane yiyorsun. Onlardan bu şekilde.
Beyefendi bu acılar ne?
Öyle kitleyebiliriz.
İstiyorsan kilitleyebilirsin. İstiyorsan sen de keyif alıp da yiyebilirsin.
Aynen.
Ben istediğimi acılı mı kitleyebiliyorum?
Nar ekşisi ve acı var. Evet.
Evet.
Ama dikkat et, sana da öyle gelebilir.
Sana da öyle gelebilir.
Onu, onu da düşün.
Oo, Kurtlar Sofrası.
O zaman Tamer.
Çok özledim ya. Kimse bilmez ama bu formatın <laughs> mucidi benmişim. <laughs>
Ne diyorsun abi? Git lan bir.
Ya hiç alakam yok.
O zaman bir dakika.
Benim başıma
Madem çok özledim.
Kendi formatımda.
yiyecek ya.
Hadi. <laughs>
Hop. Özledim madem.
Ben almayayım baştan.
Yine şanslı, yine
Adam
Ha, nasıl başladı?
şanslı.
baştan bununla ya.
Şuraya koyuyorum.
beş yıldır bu formatta değişmiyor adamın şansı.
Aynen. Şanslı.
Ben çekiyorum.
Sıradan devam. Böyle devam ediyoruz.
Hadi oy.
dört. Fırat Sobutay şanssızlığıyla devam ediyor.
Sen al tabağını, ben çekiyorum.
Baştan iyi gelir.
Tabağıma alıyorum dört tane.
Abi sen bir daha çek ya. Yo yo bir daha çekecek.
Aynen sana döndü.
Sen bir daha
Bakayım sana ne geldi
Bana mı döndü?
çek abi.
ki?
Oy.
üç tane. Ve bu arada iki yüz lira söyledim değil mi?
Bravo, bravo.
Ben iki yüz lira yok bende muhtemelen.
Evet.
Şöyle göstereyim. yedi tane yedi olacak.
Bir yedi olacak.
yedi oldu.
Yedi oldu.
Bu sıra mı döndü?
Maşallah.
Ben çekmedim lan.
Bir.
Yok şimdi sana geldi.
Sıra döndü. Bir.
Bir al sen abi.
Ya başlamak lazım. Bir tadına bakalım ya.
Çek bakayım çato.
Bunlar işçisinden de yiyeyim bari.
Ee, Fırat abi.
O acılı.
Gel lan!
Fırat abi bir senden ricam bir acılı dört tane yer misin?
Acılı. Acılı.
Abi bir şey diyeceğim.
Ama dört tane de alman lazım.
Arkadaşlar ben böyle işi...
Evet. Sağ ol.
Oha.
Abim sen çek. Oh sen.
Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya.
Takviye gelsin mi sana özel?
İki.
İstiyor musun bak?
Vallahi bana bir tabak ayırın.
altı iki.
Ayıp ama yani. Şey kalmadı ki oyunun.
Hmm.
Tavsiyem bence ona verme de sen bilirsin.
Hmm.
Abi ben daha içemedim. Bana versene ben bir yiyeyim ya.
Neden biliyor musun? Fırat çabuk, çabuk yeniliyor.
Fırat biter zaten. Çato çok tehlikeli ya.
Çatodan korkalım.
O yüzden diyorum ki kardeşim sen iki değil de Tamer iki tane yesin ya.
Oy!
Oğlum bak. En büyük rakibi ne olacak?
<laughs>
Bak gör.
Tamer sen iki tane ye ya.
Ben yerim. Ben yerim ama bu dediğimi unutma.
Sen vallahi abi parça kaldı. Oh yarısı.
Videonun sonunda videonun sonunda hatırlayacaksın bu dediğimi.
Ben...
Buyur Fırat abi.
Aa ben oynuyor muyum?
Aa sende sıra. <laughs>
Ben oynuyormuşum.
Oğlum çok hızlı başlamadık mı?
Kaç?
Bu çok hızlı olmadı mı ya?
Oha.
Lan bir kiloyu ben yedim ya.
Abi sen sen bir tabağı komple sana verelim bence.
Yani böyle bir şey.
Yalnız troll gibi oldu ha.
Vallahi billahi troll gibi oldu ya.
Ben de artı ikiyi kitleseydim mükemmel olmaz mıymış ya?
Ama denk getirme ihtimali yok arkadaşlar şansa.
Abi ben şöyle üç tane vereyim mi sana?
Sende değil. Ha
Ben de ben.
Abi
Ondan
sende sende.
pa-
ondan buyur abi şöyle üç tane.
İki.
İki güzel.
Gayet güzel.
Güzel ya. Çatom çek sen de bana.
Ben de ben de bir yiyeyim, ben de başlayayım.
yemedi lan bunlar.
Haydi.
Yalnız
Bak demin sana sana kışkırtmıştı beni, hatırlıyor musun?
ne geldi? Oo!
Sana kışkırtmıştı beni, hatırlıyor musun?
Haklısın abi, o yüzden dört tane acılı yersen çok mutlu olurum bu arada, haberin olsun.
Ya.
Yes.
Buyurun dört tane acılıyla başlarsak.
Sen var ya, sana yazıklar
Buyurun buyurun.
Aa, acılı verdi bir de.
olsun. Bir de acılı verdin ha.
Buyurun acılı verdim buyurun.
Şu saatten sonra en büyük düşmanımsın
Oha!
Burada her şey gerçek.
bak.
Burası Fırat Sobutay kanalı.
Bitti.
Bitti. Çek hadi.
İhanetin, trollün hepsinin
Bak.
<laughs> Bu arada bir çekin de bakalım duruma göre.
başkenti bu format.
Lan bir de çekeceğim mi?
E tabi kart sırası da sizde bu arada.
Allah'ım dört gelsin. Pas geçti ya.
Ben almayayım canım, yeter ya.
Pas geçti olsun.
Acı ha.
Sen çek çek, sen çek.
Sen bir daha çek, bir daha çek baba. Bir daha.
Bak size şunu söyleyeyim, biraz baharat fazla acı.
Evet acı.
Abi çeker misin lütfen ya?
Abi bir daha çeker.
Beni uğraştırma böyle şeylerle.
Allah Allah. Al iki.
<laughs>
Al iki.
Yarasın abine.
Bu arada bir şey söyleyeyim, ben daha hiç yemedim. Ben daha hiç, ben daha hiç yemedim abi.
Yemedim mi? Hadi be.
Benim sabahın bitmesini bekleyeceğiz bu arada ya.
Ben artı bekliyordum. Ben pas geçtim.
Pas geldi. Ben de. Güzel üç taneyle şöyle bir şöyle kamerada göstereyim. üç taneyle ben şöyle startımı vereyim.
Arkadaşlar bu kadar şanssız bir başlama.
Bir daha çek bakayım.
Bir daha çek. Evet, evet.
Tamam.
Galiba başlıyorum. Bana döndü galiba.
Abi.
Ben bir tane daha alıyorum. Evet.
Bir ye bakalım. Sonra bana geçti.
Ben
Yok seni geçtik.
Oba! Artı dört. Şimdi sen egoist Burak kardeşime artı dört
Evet.
Ayıp etti.
tane acılı mı verdin?
Evet abi.
Niye yaptın? Ayıp değil mi?
Hayır.
Abin değil mi o senin? Dört tane acı ye.
Evet.
Ye lan.
Bandıra bandıra.
Dört tane acı.
Ye.
Acıya bandıra bandıra. Zaten acı bunlar ha.
Abi bir tane normal yiyeyim de.
bu arada gerçekten acıymış arkadaşlar. Ben bir yerden yemeye çalışıyorum ama yani
Ya ben ben de yaprak alabilir miyim ya?
Dört tane alacağım.
Oğlum ben bir tane iptal oldum lan.
Oo.
nasıl bir taneyle iptal oldun ya?
Kimde sıra?
<laughs> Daha dur.
Al al daha dur. Daha dur.
Bak hafif o kadar bandırmana gerek yok. Zaten acı. Dokunduracaksın. Dört tane acı sana.
Sıra kimde?
O zaman bir dakika bir şey diyeceğim.
Arada şey yapmayalım.
Tabakları bir azaltıp bunları bir azaltıp geliyorum.
Bunları bir yiyelim. Kart sırası sende, onu unutmayalım.
Ben de mi?
Aynen.
Tamam bana geldi. Şunu bir gömelim hemen. Ben var ya ölüyorum ya.
Ben okeyim. Ben sadece bilendim.
Lan ne yedin zaten ya?
Dört tane yerim.
Abi abi.
Bazı hainler yüzünden dört tane yerim.
Dört tane yedin. Senden sonra ben yedi tane
Sen
Beni
yedim.
bir saniye bak.
bağlamaz.
O son, onda bir tane, o dördüncü.
Arkadaşlar siz ekranda görüyorsunuz da on iki mi yedim, on üç mü yedim?
Acı acı.
Sayamadım ya.
Sıra sende bu arada.
Tamam bitti, dört oldu.
Bendeydi değil mi?
Sende yerim.
Bak burada sessiz olmak çok önemli.
Bir. Sağ ol.
Yarasın abim.
Bir tane. Sonra kimdeydi?
Tamer Bey siz de buyurun.
Bende miydi? Hadi bakalım. Bir devam.
Bir tane de size. Buyurun Çato Bey. Bir dakika sendeydi değil mi?
Hayır, ondaydı, sana
Ben
Hatırlamıyorum ben.
geçmişti.
çektim.
Bana mı geçti?
Sana geçmişti.
Hayır. Sana
Evet
Geçmiş bana geçti.
geçti.
o, o kitledi Çato'ya. Sen o da...
Tamam sen bir tane ye o zaman, senin hakkın olsun.
Tamam senin bir taneni ben yiyeceğim.
Tamam, senin hakkında o.
Tamam sen.
İyi bu arada okey mi bir taneyi?
E buyurun ben pas geçiyorum.
Yani pas.
Ben
Ben de şimdi
Pas güzel.
pas Allah.
sıra. Hadi bakalım.
Ha!
Kaç?
<laughs>
Dört de.
Ya içten içe yarım saattir gülüyorum.
Dört mü?
Ses çıkarmıyorum ki şey olmasın diye. Nazar değmesin diye.
Yarası. Fırat Bey size de bir üç tane inşallah ya.
Afiyet olsun.
Size de bir üç tane.
Ben de mi?
Evet ya.
üç, dört.
Görmedim.
Hafif nar ekşisi.
İyi ki gelmedi biliyor musun?
Haydi gidelim karakola merkeze.
Valla. Bir şey mi? Sana üç tane gelse çok üzülürdüm ya.
Oydalar, reddani karale, raditalar,
Allah'ım şükürler olsun gelmedi ona ya. Abim benim ya.
Çok az yiyenler var.
Canım abim benim ya.
Bak ben
Hadi devam.
Vallahi iyi ki.
Acılıdan abim. Hadi.
Hadi abim, acılı
Hadi.
Oba.
geldi bile.
<laughs> Bu bir savaş.
Hadi. Hadi.
Bir tane daha alıyorum.
Üç tane alıyorsun toplamda. Buyurun, afiyet olsun.
Al. İki, ikimi koydum ben. Sen de
acı,
Ben de bir
birini al.
acı dedi bak yalnız.
tanemi aldım. Tamam canım, acılayacağım.
Ben de iki tane alıyorum. Şöyle göstereyim, iki tane.
Güzel. Oo, güzel gidiyor. Herkes iyi akıyor.
Ben almayayım.
Almıyor musun?
dört aldım yeterdi zaten.
Alaydın ya. İki.
Hazır mısın?
Ürktüm. Değilim.
Al.
Ah.
Ben almayacağım.
Ama
İki tane aldık ya.
Bir daha alıyorum.
Alıyor musun?
koyalım kenara.
Alıyorum bir daha.
Bu arada çiğ köfte güzelmiş. İsmini vermeyelim ama.
Çiğ köfte güzel de.
Sponsor olmadı çünkü. <laughs>
Güzelmiş yani. Zaten dükkanı kapattık dedi yani. Son <laughs> siparişti bu dedi. Teşekkür ederiz dedi.
Ya bunun acısı da kötü ya.
Şimdi bende sıra. Şöyle ben ben bir yarım ekmek arası yaptım ki daha var gelecek işte.
Oo Tamer sen.
<laughs>
İki tane daha. Şöyle hemen bu taraf bitti şurada.
Şimdi bana mı geldi tekrardan?
Şöyle bir. Ben ne oldum ya?
Tamer sen ne yaptın ya?
Oy Zafer abi ne yaptın öyle?
Yarım ekmek arası yaptık. Şöyle bir turşumuzu da atalım.
Kardeşim bulgur da tıkıyor ha.
Vallahi tıkıyor ha.
Vallahi. Sende sıra.
İçecek içmese miydik ya?
O şişirecek hepsini.
Hı?
Canım abim benim ya. Sen lan nasıl nerenin kralısın sen belli değil ha.
Sessizce ağladım.
Bak bak.
Kimseler, kimseler görmesin diye.
Sener görmedim.
Asıl, asıl rakibin Çato.
Niye ya?
Doğru söylüyor Tamer. Onun için çatoya. İki tane acı yok. Normal
Normal.
Ben niye acı?
iki tane.
Eyvallah.
Ha?
Bana niye acıydı?
İnsaflı davran.
Ben sevdiğim acı çektirmeyi seviyorum.
Senden nefret ediyor.
Canı sağ olsun, ben çok seviyorum onu. <laughs> Buyurun.
Lan yine mi bende ya? Daha bitiremedim. Aa ba.
Wow yes! üç.
Sessizce
Sizce
Ne oldu?
ağladım.
ağladım. Artı dört.
Kimseler.
Oğlum ne çok koymuşsun artı dört.
Beni ikna eder misiniz?
Ha?
Beni ikna edin.
Senin hakkında çok kötü konuşuyorlar.
Doğru söylüyor. O yüzden Tamer abi dört tane buyur.
Ya bak bu bak bu formatta sessiz olacaksın.
Hep üstüne oynuyor bak.
Sessiz sakin ilerleyeceksin.
Evet.
Ben dayanamadım, konuştum.
Dayanamadı.
Bak ama bak elimdekine bak.
Afiyet olsun, mafiyet olsun abi. Buyur abi, kart çek, kart, kart çek.
Tamer Bey bir de kart çekeceksiniz.
Tamer.
Ben bu arada vermiştim sana, haklısın bir yerde. Ben almayayım, teşekkürler.
Kazandı.
Oo güzel denk geldi bu arada. Dört tanenin üstüne.
Ben ama sevdiğim için verdim. Acıktı diye.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Yok.
Sesi yeter artık.
Yemek de yaparım. Artı iki.
Buyur.
Şimdi adaletli olalım. Çato'yu yeni verdim.
Beni mahvettin.
Sana da verdim.
Buyur.
Tamer'e hiç vermedim. Onun için kendime veriyorum.
Makul, tebrik ederim.
Hayır abi bak şimdi.
Bravo.
Tamer'de çok var. Tamam mı? Tamer'de fazla var.
Hı hı.
Sen az yedin.
Oha.
Ne?
Bu formatta ilk kendine veren ben hiç görmedim.
Yok kendime
Ben de.
Abi bence sen kralsın.
vermiyorum oğlum. Sen ne diyorsun la?
Ne bileyim, anlamadım.
Ya bana verme daha yeter ya.
Sen var ya artı iki. Ya artı iki.
Ya yeter.
Acısız.
Demin de bana verdin.
Acısız.
Üst
Abi bak
Yine veriyorum.
üste bana veriyorsun ya.
sana çok bağırıyor, haberin olsun bak, sana çok bağırıyor.
Bitti mi? Bir ses desibeli yükseldi yani.
Sana çok bağırıyor, haberin olsun bak.
Onun için bir tanesini acılı.
Oy!
Çek bakın bir artı dördü de beni bir bitir. <laughs>
<laughs>
Ah, çenemin yayına tüküreyim. <laughs> Kendi kendime yaktım.
Şimdi ben, ben bana verdi diye Fırat'a vermeyeceğim. Ben stratejik davranacağım.
Evet.
Sen bana vermiştin.
Be, be, beni elersin.
Ama sen zaten gittin gideceksin.
Ben zaten gidiyorum.
Fırat bana verdi ama zaten o çok yedi.
Hı hı.
Bir tane canım ciğerim var ki durup dururken bana artistlik yapıp dört tane verdi. O yüzden kardeşim iki tane acılı yesin Fırat abi diyorum. Ne diyorsun?
Hayırlı olsun abi, doğru söylüyorsun.
Bence de mantıklı.
Sen abim ne diyorsa doğrudur. Haklı.
Hayatımda her zaman karaktere önem verdim. Bu kadar karakteri düzgün dostlarım olduğu için çok mutluyum. Çünkü aynı karakterin fazlası bende var. Acıya niye batırdım ki? Adam acılı demedi.
Fırat abinin bu özü sözünden sonra iki tane daha yemesini istiyoruz Fırat abiden. Bu özü sözünden sonra.
Oha, ne yaptınız siz?
Ben bittim abi.
Yersin. Yersin sen.
Ben bittim abi.
Yersin abim.
Ben gittim.
Ben yanıyorum yalnız ya. Abi bana mı çok baharatlı geldi?
Bana da baharat ya. Ben bir de acıya bandırtıyorlar.
Ben
Bu kadar mıydı?
Abi.
Ben bu kadar mı dediğin ulan sayamadım.
Buraya kadar mı?
Ekranda şu an vardır yani, yazıyordur bunlar.
Baksana bizim tabak boş.
O değil de bizim diyetler ne oldu ya?
Ha?
Diyetler ne oldu?
Abi hep böyle yapıyorsunuz ya.
Biri yorumlara şey yazmış. Fırat her videoda diyetteyim diyor, hayvan gibi yiyor. <laughs>
Bunu açıklama yapayım. Çok güzel söyledin. Açıklama açıklama yapayım.
Videodan videoya.
Videolarda mecburen yiyorum bunları. Tamam mı?
Evet, video dışı yemek yemiyor bu arada.
Ondan sonra ertesi gün, yani videodan sonrası ertesi günler zaten niyetli olduğum zamanlarda dilimlerinde de hafifçe yapıyorum.
Sonra bir şey yemiyor bile.
Onları da yiyorum. Büyük bir detokstayım arkadaşlar yani. Sporu falan da var. Biraz ağır geçiyor benim için yani.
O yüzden yemeğe devam etmelisin ben sen.
Abi yani elhamdülillah çok şiştim ya.
Sen böyle bir erkeksin, sen yersin.
Oğlum senin bir tane yapıyordun, bu iki kitleyince gitti.
Sen yersin ya. Dört tane ya.
Birini yedim, üç tane kaldı.
Üç, üç tane yersin her türlü.
Kanka çok fena. Çok fena.
Aa yersin ya.
Oğlum ayranla beraber.
Fırat abi. Tamer, Tamer abi de.
Tamam sen de o zaman.
Hı?
Fırat o zaman. Güle güle sana yolun açık olsun.
Yolun açık olsun.
Olsun.
Şarkıyı çalmayın lan bari.
Yapma ya. İki.
Ay.
Güzel.
Ben yiyeceğim de.
Ben yerim. Senin yerine yerim ben.
<laughs> Dört tane.
Hayır, hayır. Hile yapıyor bak. Hile yapıyor.
Ne yaptı?
Hile yapıyor. Alttaki kartı aldı.
Hayır be.
Bakmasan paket ediyorsun beni.
Bir dakika kardeş, karıştırıyoruz kartları.
Ya ulan abi onu kilitleyecektim ben ya. Baktı diye niye karışıyorsun? İki çekiyordu, iki de ben kilitliyordum. Dört tane.
<laughs>
Abi adama iyilik yaptın ya.
Hayır, ayarlama yapamazsın, öyle bir şey olmaz.
Ona pas, pas çekiyor.
Sen şerefsizlik yaparken kardeş bir dakika, gördün mü Çato, sana güveniyorum.
Hayır, ben kart bitti o yüzden abi. Aa.
Var mıydı? Yönetmenim herhangi bir e, düzenbazlık döndü mü?
Al abi bu kartları.
Döndü.
Vurma.
Döndüyse bir tane ekstradan yiyeceksin kardeş.
Bir tane dedi, insaflı ol bak yine insaflı, vicdanlı insan yine.
Bir tane ekstra alacaksın. Yönetmenim bol acılı, evet.
Bir, bir bol acılı.
Tamer de bol acılı.
Hakkı o.
Oha.
Tamer Bey de bolacılık kitledi.
Ama hak, hakkı o yani.
Ama hak değil mi Tamer?
Buyurun.
Böyle bir şey yok yani.
Ben gittim ya.
Öyle bir şey yok abi.
iki yüz lira var sonunda.
iki yüz lira var ya.
Ben, ben burada
Yani yapılmaz arkadaşlar. Sizler de yorumlara yazın gördüyseniz. Ben görmedim. Gözümden kaçtı.
Ben gördüm, benden kaçmaz.
Ben inanıyorum Çato'ya.
Yalan söylüyorlar ya.
Sana oyunlarda güvenmiyorum. Dışarıdaki hayatta canımı emanet edebilirim sana ama oyunda emanet etmem.
P U B G hile açmış.
<laughs>
Şunu bu kadar acıya bandırmak nedir ya?
Kuraldır.
Çek.
Ulan inşallah kitleme bir şey gelmez.
Allah'ım artı dört gelirse.
Allah'ım artı dört gelmesin.
Ben yanıyorum ya.
Oy! Artısız dört. Artısız dört. Hadi artı dört aslan. Hadi artı dört.
Ne oluyor? Veda konuşması mı?
Arkadaşlar yedik içtik.
<laughs> Vallahi mı?
Devamlı. Devamlı.
Onu gösterme ya.
Şu an ne var burada?
Dört.
Dört.
Nasıl dört?
Bana vermezsen adam değilsin.
Artı.
Ben de böyle delikanlıyım.
E buyurun afiyet olsun, ne diyeyim artık?
Tamam ben eğlendim. Tamer seni kurtardım. Bak elli liranı alırım.
Fark ettim.
Nasıl taktikti?
Fark ettim. Güzel taktik ama
Ulan <laughs> Tamer elli liranı alırım.
ama alırsın da burada ne geleceği çok önemli.
Buyurun çekin.
Oğlum sana hayatının kıyağını yaptım. Daha ne yapayım?
Tamam çek. Çek Tamer abi çek. Ben buradayım.
Ben şu an o kadar doldum ki fark ettim.
Kazanman lazım ya.
Çek abi.
Kader kartı. Dört gelirse eğlenirim.
Artı dört. Ova!
Kaç?
Ne? Oo güzel.
Artı iki.
Artı iki.
Tamam aldım.
Tane kime geliyor?
Acılı değil mi?
Bana ikimiz kaldık
Acılı. Ben, ben
Elendik zaten, ikiniz
burada.
güle güle banayım.
kaldınız.
Biliyorum biliyorum ona geldi zaten.
Acılı acılı.
<laughs> Şöyle bir şey var. Sen bana az önce verdin ya.
Evet.
Neden hiç acılı ekşili bir şey demedin?
Ben sana mı? Ben vermek istemedim. Normal verdim.
Aynen. Ben de senin gibi düşünüyorum. Acılı ye.
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
<laughs>
Rakip ya.
Kaç?
Rakip gibi değil.
Bir artı bir.
Güzel. Şunları bir acılar mısınız? Önce göreyim acı olduklarını.
Tamam acılayacağım. Tamam bir dur ya. Elendin sen, ne şey yapıyorsun ya?
O ne öyle ya? Acıdan
Elendin ya.
Tamam okey oğlum.
bahsetseydin.
Bol acılı demedi ki,
Ne yaptın?
Acılı
Ferdi
normal acılı dedi.
olsun.
Tayfur mu dinlettin? O kadar az acı konur mu oğlum? Biraz koysana acı şuna.
Geliyor.
Hadi artı iki.
Oh be.
Kaç? Ben almayayım mı?
Şu an var ya artı birde bile çok kötü olacağım.
Güzel.
Çok iyi. İnşallah dört gelir kardeşim.
Kaç?
Bir.
Bir.
Bir. Ulan iyi yırtıyorsun ha.
Okey.
Hadi Tamer.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor.
Tamer senden yanayım bak.
Tamer Yeşildağ.
Hop.
Tamer Yeşildağ.
Hadi bitir ya.
İki.
Yersin.
Bravo.
Yersin. Yersin Tamer.
Ama ben taktik yaptım ama.
Yersin.
Kral.
Kral diyorsunuz da taktik yaptım ama
Bak çatı artı dört çekecek. Ay Allah.
Al.
bitmiyor bu.
Yanlış söyledim. Çatı dört çekecek.
Evet çatı altı çekecek, haklısın.
Bir dakika bir dakika bir dakika bekle.
Üste sen artı dört vuracaksın.
Tamam tamam okey.
Ben almıyorum.
Pas geldi.
Tabağındakini bitirirsen ye.
Tamam.
O zaman
Tamam tabandaki.
Ben şu an şu an çünkü ben çekersem haksızlık olacak.
tabaklar boşalsın.
Bak burada iki, dört, beş tane var. Parçala parçala yiyorum.
<laughs>
Tabandakini bitir. iki yüz lira senin.
Aynen.
Ciddi misin?
Evet. Tabandakini bitir.
Şuna bir bakalım mı?
Bitiremezsem ben
Ha?
Bakalım sırada ne varmış.
deneyeceğim çünkü. Yendi ya.
Tamer o gelecek çünkü.
Bak ne geliyor?
Bak sıra yine ondaymış. İki çato yiyormuş. Bu gece son.
Dört.
<laughs>
Dörtte Tamer patlıyormuş.
Ha, ha. Ben zaten bunda ben şu an bunları zorlardım ama çok dişli rakip ya Çato.
Tamer patlıyormuş.
Çato gerçekten arkadaşlar göründüğü gibi hızlı, çevik, aşırı derecede iyi yiyen.
Ya stratejik hamlede hata yaptık ya. Namussuz bana kilitledi artı dördünü başta.
Hiç öyle bir şey olur mu? Adam gibi adam. Çato'yu çok seviyorum.
Şans, şansı da vardı.
Şanslı ya. Vallahi şanslı ya. Çünkü bizim gibi abileri var.
Çok şanslı.
O yüzden şanslı. Değil mi?
Ama yani bir şey
Öv bizi.
Bak videonun başında ne dedim sana?
söyleyeceğim.
Doğru.
Oğlum özledik diye şu formatı çekeyim dedim. Fazla yiyece yiyemeyeceğimi bile bile hani ilk tıkanan ama ilk başta on üç tane yenmez, on iki on üç tane böyle bir abi beşinci dakikada altıncı dakikada böyle laps laps gelir mi ya?
Sen var ya şiir yazdın başta ya.
Bir de tıkadın kendine oradan.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tıkadım evet. Hı.
Tamer abi çekildi ya, ben bunu yemesem de oluyor mu?
Hayır çekilmedi, onu
Hayır, onu bitirmen lazım.
Çekilmedi, bitireceksin.
bitirmen lazım.
İkisini birden ağzına sok, kazan.
Sen hatta onu bitiremezsen ben deneyeceğim.
Allah Allah.
Yok, aynen öyle.
Tabii tabii.
O tabaktaki bitecek.
Bir dakika, bu biri acılı bunlar ne? Bir tane acı sürdün daha.
Ya sen...
Ne böyleyim yani.
İki tane ya yersin bence.
Ya yemeyeceğim demedim ki ya, yemeyeceğim demedim ki ya, sen ne kadar...
Acıla, acıla. Acıla onu.
Haydi.
Nasıl?
Yalnız hadi son.
Bir kola alabilir miyim? Tamer abi bir kola alabilir miyim?
Ma hayır, kazanmak için kola almaman gerek.
Sen de ne diyorsun?
Ya ne diyor bu ya? <laughs>
Ne bileyim, kaybetsin istiyorum abi ya.
Hayır, istediği kadar kazandı o, kazandı da.
Oğlum kardeşin kazanıyor iki yüz lira, daha ne istiyorsun ya?
Benim ayran dur. Tamam dur bir.
Ayran çok iğrenç bir şey ya.
Dur. Şöyle yapacağım.
Hayda.
Ben mi içeceğim ondan? <laughs>
Şalgam ayran. Ha, aferin.
Aa, aa.
Bravo.
Onu iç iki yüz lira.
<laughs> Bir marula bakar ha.
Abi.
Bir marula sarma.
Çato sıkıştır, dür, dür ağza.
Bakın. Bakın ben çok yedim gerçekten. Yemeye çalışıyorum da yavaş yavaş.
Abi artık o zaman son on saniye.
Son.
Ya ya yiyor yiyor yiyor
Yok yok yok.
Abi yiyemez.
bak.
Çünkü ben yiyemem.
Ya ne kadar element varsa hepsini uyduruyor ya.
Ben yiyemem bunu.
<laughs>
Hepsini uyduruyor ya.
Sen hala keyifli yiyor şu an.
Ben yemeği dedim. Keyifli yiyorum da çünkü belki bir ihtimal bırak bırakırsa diye yiyeyim dedim ama yok.
İ imkanı yok ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir ihtimal yok. Öyle bir ihtimal yok.
Şu bir tane de zaten dönerse. Ve yarışmanın kazananı Çato ben oluyor arkadaşlar.
Yok.
Sevgili Çato ben, tebrik ediyoruz. Alın beyler size katılım ücreti.
Yok yok.
Ay, kardeşim güle güle harca.
<laughs>
Sağ ol abi. Bunu yemiyorum değil mi?
Güle güle. Ha?
Bunu yemiyorum.
İstediğin gibi ye baba onu yani.
Tamam. Allah razı olsun.
Evet arkadaşlar, özlediğimiz, sevdiğimiz formatı
Tebrik ederim. Çok sevindim kazanmana.
Çok güzeldi bu arada.
çektik tekrardan, özledik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir kardeşlerim. Teşekkür ediyorum. Kardeşlerimin kanallarını aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize konuşamıyorum ben. Ben nefes alamıyorum.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.